Bed Wars. Discord link alayım ben. Ha Emir bir geldin. Emir çabuk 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 gel, çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Rosa ve Umut Saracıoğlu şu an Creative'de. Ben de az önce video çekiyordum da göremedim. Bedwars tek başıma oynadım. İşte. Rosa hangisiydi lan? Abi şu an iki tane mimar da oyunda şu an. Mimar da oyunda. Mimar oyunda. Troll mü yapacaktın lan? Uy. Uy, bayağı iyi Brezilya çektim ha. Emir adam bak elmas kılıç, elmas set pardon. Bende şart var, adam ölmedi. Adam ne yaptı söyleyeyim sonra, havada vurdu bir tane maçında da. İkisinde de hile geldi oyuna. Dur. Hile adı Bedwars dedim. Şimdi ben de tam Eren Yeager'ın şey, şunu kopyalayayım. Kopyala. Kanalı.